Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Harika bir tarif ile yine karşınızdayım. Gerçekten bu tarife bayılacaksınız ve bütün ikram ettiğiniz sevdikleriniz çok severek yiyecekler. Sizleri hiç bekletmeden hemen tarifimi hazırlamaya başlıyorum. Kabak ve patlıcan kullanacağız. Ben ikisinden de birer adet kullanacağım. Siz eğer daha kalabalık olacaksanız ikişer adet de yapabilirsiniz. Yani adedi tamamen size bırakıyorum. Kullanacağım kabağın kabuğunu soyuyorum. Kabak besin değeri olarak oldukça yüksek ama kalori anlamında da çok düşüktür. Bu yüzden sık sık tüketilmelidir. Birçok diyetisyen ya da beslenme uzmanı, hatta doktorlar da kabak tüketmenin çok önemli olduğunu her zaman söylerler. Biraz faydalarından da bahsetmek istiyorum sizlere. E, kilo vermeye çok yardım eder. Diyet lifleri bakımından oldukça zengindir ve bu yüzden zayıflamak isteyenleri uzun süre tok tutar. Bu nedenle de zaten diyet listelerinin hep en başlarında yer alır. Özellikle bu tarz böyle kızartmadan hazırladığınız besinlerde, yemeklerde tabii daha da çok faydasını görürsünüz. Ben kabuklarını soyduktan sonra gördüğünüz gibi halka halka doğradım. Patlıcanları da aynı şekilde yine bir adet patlıcan kullanıyorum. Kabuğunu yıkadım ve kabakta eşit olarak halka halka doğruyorum. Küçük bir kaseye bir miktar karabiber, kırmızı toz biber ve tuzu ilave ettim. Onların da yanına üç dört diş kadar sarımsak rendeliyorum ve içine bir miktar zeytinyağı koyuyorum. Önce patlıcanlardan başladım ben. Halka halka doğramıştım. Onların üzerine kare kare çizikler atıyorum. Tüm patlıcanlarda aynı işlemi uygulayacağım. Sonra da kabaklarda aynı işlemi uygulayacağım. Biliyorsunuz onları da halka şeklinde doğramıştım zaten. Patlıcan açken beynimizi uyaran bir maddenin salgılanmasını azaltarak kilo vermede çok yardımcı olabilir. Bu nedenle ben yemeklerimde sık sık kullanmayı tercih ederim. Bir fırın tepsimin üzerine yağlı kağıt serdim. Patlıcan dilimlerimi onun içerisine tek tek olacak şekilde yerleştiriyorum. Onun da üzerine kabak dilimlerimi yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi eşit miktarda her patlıcanın üzerine bir adet kabak gelecek şekilde yerleştiriyorum. Sonrasında az önce hazırladığım sosum vardı biliyorsunuz. Onu da tüm sebzelerimin üzerine bol miktarda sürüyorum. Bu arada bir taraftan da fırınımı hazırlıyorum. yüz seksen derecede önceden ben ısıttım. Sadece on beş dakika pişirmeniz yeterli olacaktır. Fırına sürüyorum. Sebzelerim pişerken ben üç adet domatesimi yıkadım ve yine onları da halka şeklinde doğruyorum.
Tarifimiz sadece akşam yemeği için değil, aynı zamanda sabah kahvaltıları için de hazırlanabilir. Ya da böyle ara öğünlerde atıştırmalık olarak da yapabilirsiniz ya da sevdiklerinize ikram edebilirsiniz. iki yüz iki yüz elli gram kadar kaşar kullanacağım. Rendenin iri tarafıyla rendeliyorum. Onları da ayrı bir kaseye alıyorum ve fırından çıkardığım sebzelerimin üzerine önce domates halkalarımı yine birer birer yerleştiriyorum. Bu tarifi denedikten sonra inanın bir daha asla kabak ve patlıcanı kızartmak istemeyeceksiniz. En sevdiğim kabak tariflerinden bir tanesi diyebilirim. Zaten tam da bir hem başlangıç hem de diyet yemeği diyebiliriz. Domateslerimi yerleştirdim tamamını. Şimdi ise bir kaşık yardımıyla rendelediğim kaşarlarımı da domateslerimin üzerine koyuyorum. Zaten bu tarz yemeklerde özellikle fırında kaşar bambaşka bir lezzet katıyor, tat katıyor. Ben biliyorsunuz sık sık kullanıyorum. Mutlaka kaşarı ya da peynirin herhangi bir çeşidini ilave etmeye çalışıyorum yemeklerime. Şimdi ise tekrar fırına süreceğim. Yaklaşık bir on beş dakika kadar kalsa yeterli olacaktır. Tabii siz kontrollü şekilde de pişirebilirsiniz. Çünkü fırınınızın pişirme süresini en iyi siz bilebilirsiniz. Gördüğünüz gibi işte son hali gerçekten tek lokmalık harika görünüyorlar bana göre. Servis tabağıma aldım. Üzerini de maydanozlarla süsledim. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Daha lezzetli ve sağlıklı tarifler için de lütfen kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.